İYİ Parti Odunpazarı Teşkilatı yeni dönem ilk haftalık basın değerlendirme toplantısına hoş geldiniz. Konumuz Ekim, Ekim iki bin yirmi dört tarihinde bir meclis kürsüsü açıklamasıyla başlayan, bugünlere safhalar halinde getirilen İmralı'da mukim bebek katili tarafından adı konulan Üniter Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temellerini yıkmak, Cumhuriyet'in asli kurucu ilkelerini ortadan kaldırmak, devamında ülkemizi Amerikan-İsrail patentli Büyük Ortadoğu Projesi denilen bir melanetin merkezine çekmek olan, fiziki varlığıyla bitmeye yüz tutmuş, kaçan, saklanan, maşa bir terör örgütünün adı verilerek terörsüz Türkiye diye ambalajlanan ihanet çalışmasına yönelik son süreçte sahada, diyaloglarda ve duygularımızın birikiminde oluşanları sizler ve kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. Bizler İYİ Partiler olarak her zaman söylüyoruz. Milliyetçi, demokrat ve kalkınmacılık davamızın ilkeleridir. Biz milliyetçiliğimizi şeklen ve emir alan değil, milletimizin beklentisi ve sesi olacak şekilde hissettirme gayretinde olanlarız. Bu noktada milliyetçiliği vatandaşlarımız gerçekten soruyor. Bizim mahallelerimize kadar gelip kapı komşusu olan ve her hak tanınan davetsiz misafirlerin vatanın nüfus yapısını bozmasına sessiz kalmak, tepki vermemek milliyetçilik mi? Okullarda okutulan andımızın kaldırılmasına sessiz kalmak milliyetçilik mi? Türkiye Cumhuriyeti ibaresinin her yerden silinmesini yutkunmak milliyetçilik mi? Kendi çocuklarımız işsiz, güçsüz, geleceksiz beklerken bu davetsiz gelenlerin çocuklarının okullara, liselere, üniversitelere her türlü destekle yerleştirilmesi ve iş verilmesini görmemek milliyetçilik mi? İnsanlarımız sağlıkta randevu alamazken, aylar sonrasına randevu bulurken her türlü imkandan yararlandırılanlara bir kelam söylememek milliyetçilik mi? elli bin insanımızın katilinin emrini vermiş, ülkemizin başına bela olmuş, Amerikan İsrail piyonu bebek katiline sayın demek, kurucu önder demek, umut hakkından faydalansın demek, meclise gelsin demek ne demektir? Vatandaşımız bunu gerçekten soruyor. Değerli katılımcılar, hepimiz biliyoruz, hepimiz görüyoruz. Milletin ekonomik ve sosyal olarak bitap olduğu bir durumda, çaresizlikler, sıkıntılar konuşulması gereken bir vaziyette, sırf iktidar elimizden gitmesin, koltuk altımızda kalsın diyerek çok tehlikeli, daha önce denenmiş yedi yüz doksan üç vatan evladının can vererek binlercesinin gazi olarak bedel ödediği ikinci çözüm süreci melaneti ilerletilmeye çalışılıyor. Bunu görüyor, yaşıyoruz. Millet iradesinin tecelligahı mecliste, İYİ Parti dışında olan tüm sözde millet temsilcileri bu senaryonun içinde rol almış ve verilen rolleri icra durumundalar.
Meclis dışında büyük çoğunluk bu durumu kabullenmemekte ve duygu ile vicdan ile reddetmektedir. Son süreçte kongrelerimiz sebebiyle tüm kadrolarımızla sahadayız. İnanın merkezde, kırsalda, her an ve her yerde çektikleri sıkıntıları bize ileten vatandaşlarımızın ikincil olarak devamında bu yaşananlar dillendirilmekte ve düşünceler paylaşılmakta, tepkiler gösterilmektedir. Sorumluluk hisseden ve siyasi iktidarın tahakkümüne girmemiş olan kurum ve kuruluşlar mevcut duruma ve gelişmelere yaptıkları açıklama ve toplantılar ile tepkilerini göstermeye devam ediyorlar. Geçtiğimiz hafta bölücü örgütün siyasi ayağı olan bir parti, Cumhuriyet'in kuruluş yeri Yüce Meclis'e getirdiği terör artıklarına meclis çatısı altında bebek katili cani için slogan attırmış, devamında dağdan gelen bir teröristi meclis kürsüsünde konuşturmuştur. İYİ Parti olarak bu duruma ilk andan tepkimizi verdik, vermeye devam ediyoruz. Ancak ne hikmetse milliyetçiyim, cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm diyenlerden bu konuda gür ve ne yapıyorsunuz siz hadsizler diyecek bir ses şu ana kadar duyulmamıştır. Yalnızca ikinci ağızlardan yumuşak tonlu açıklamalar medyanın kıyısında köşesinde verilmiş ve konu dillensin istenmemiştir. Bizim milliyetçilik anlayışımız ve duygumuz bu adi operasyonu tümden reddetmektedir. Tepki verdik, veriyoruz ve vermeye devam edeceğiz. Kahrolsun bölücü aparatlar, destekçileri ve ses çıkarmayanlar, yol verenler. Konuya genelde tepki veren kurumlarda ise şöyle bir ilginçlik var. Hukukçuların resmi sivil yapısı şehir barolarından ortak bir açıklama geldi. Gayet yerinde ve uygun lisanda milli hissiyat ile heyecanın tepkisi yansıtıldı. Ancak en büyük baro olan İstanbul Barosu, İzmir Barosu ve milliyetçi, mukaddesiyatçı avukatlarca oluşturulan İstanbul ile Ankara iki nolu barolardan bu konuda gık çıkmadı. Tabii bir de Doğu illeri baroları zaten bizi şaşırtmadı. Bu durum ve konuda takdir vatandaşlarımızda, camialarındadır diyoruz. Biz İYİ Parti Eskişehir Odunpazarı Teşkilatı olarak açıklamaya imza atan Eskişehir Barosu'nu Başkan Sayın Avukat Barış Günaydın nezdinde kutluyoruz. Hissiyatı yansıttıklarından dolayı tebrik ile teşekkür ediyor ve bu hissiyatı taşıyıp yaşayan Eskişehirli devamında ülke genelindeki avukatlarımızı minnet ile selamlıyoruz. Değerli katılımcılar, yaşanan süreç bir mücadele sürecidir. Ya teslimiyet ya karşı durmaktır. Bunun ortası yoktur. Bir tarafta makam, bir tarafta vatan vardır. Biz vatan diyenlerin tarafıyız. Bunu yüz yıl önce Gazi Mustafa Kemal Atatürk söylemişti. yüz yıl önce ne olduysa, ne yapıldıysa bugün aynısı gerçekleşmektedir. O günlerde Damat Ferit vardı, Kuvayi İnzibatiye vardı, Ahmet Anzavur vardı, Sevr vardı, emperyalizm vardı. Bugünlerde aynı roller görevlendirilenlere verilmiş olarak mevcuttur.
O günlerde olan Mustafa Kemal'in yol arkadaşları, ona inananlar, ilkelerinden, duruşundan feyz alanlar bugün de var. Ve biz İYİ Partililer onun tarafındayız. Milli güçlerle beraber aynı cephede, aynı siperde, aynı inançla duruyoruz. İhanetin böğrüne saplanacağız diyoruz. İnanıyoruz ve biliyoruz ki gün geri adım atma günü değil, başı öne eğme günü değil ve İmralı'da yazılan bu paçavra projeyi yırtıp çöpe atma günüdür. İyiliğin güneşi altında biz cesur yürekler olarak büyük Türk milletine sahip çıkmada, Cumhuriyeti yaşatmada ve Başbuğ Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e bağlı kalmada ısrarcıyız, inatçıyız, azimliyiz ve kararlıyız. Katılımınıza teşekkür ediyor. Ne mutlu Türk'üm diyene diyerek sözlerimi sonlandırıyorum.